Kaan bizi köşede bekliyormuş. Of. Sonunda eğleneceğiz. Ay ben bir kendime geleceğim. Kuzi, bak bu gece love durumları olabilir, sonra söylemedi deme. Şşt, Yağmur.
Ha.
Sana diyorum. Söylediklerimin bir haber değeri yok mu? Normalde çocuğun yedi sülalesine kadar sorgularsın sen.
Kimmiş?
Biraz ezber bozan bir tip. Yani senin çok onaylayacağını sanmıyorum ama.
Ben tanıyor muyum çocuğu?
Olabilir. Bak hemen atarlanmak yok duyunca, tamam mı?
Ay tamam Naz, hadi söyle kim ne? Ne adı bu çocuğun? Ne? Ne Akgün'ü ya? Sen deli misin? Saçmalama, hayır olmaz. Akgün'le hiç olmaz.
Ne diyorsun ya? Ne Akgün'ü?
Akgün demedin mi sen?
Yo demedim.
Hayır. Pa- pardon. Pardon.
Senin kafan biraz gidik bu gece ha? Neyse tanışınca görürsün.
Ne haber? Gel öpeyim.
İyi madem.
Ne bu surat böyle?
Bir şey yok.
Ben kaçıyorum gençler. İçeride görüşürüz.
Bu niye heyecanlı bu kadar?
Klasik Naz. Ne bekliyorsun?
Akgün değil mi o ya?
Bıraksana bir Kaan. Bırak.
Ne haber?
İyidir senden. İyidir.
Kutlama yapacağız, gelsene.
Eyvallah, bir dahaki sefere.
Eyvallah.
İyi eğlenceler.
Sağ olasın.
Kaan bırak diyorum, duymuyor musun ya?
Ne oldu Yağmur ya? Sarıldım sadece. Hayır, Akgün'den mi çekiniyorsun? Anlamadım ki ben. Tamam, öyle demek istemedim Yağmur.
Bayağı bir iyiymiş yalnız bu Akgün. Sevgilisi falan var mı?
Tuvalete gidiyorum ben.
Yağmur.
Eray'ın mekanından haraç kesme olayınız bitti.
Şimdi sana olayları yanlış aksettirmişler Akgün kardeş.
Yağmur! Hatırladın mı lan beni? Lan bırak! Hatırladın mı lan beni? He? Lan ne oluyor? Aa, bırak!
Ha ne dedim lan sana? Ha? Gel lan buraya. Bana bak lan. Bana bak lan! Bana bak! Bedel ödemeyeceğim mi zannettin lan? Bedel ödemeyeceğim mi zannettin lan? Sen bana baksana!
Akgün ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Lan!
Bırak! Ya bırak diyorum sana ya! Ne yapıyorsun?
Özür dile lan kızdan.
Ya bırak yeter, ölecek adam, ne yapıyorsun ya? Kendine gel! Yardım edin! İyi misin? İyi misin? İyi misin? Yardım edin! Bir bakın bakın çabuk! Yamış adam ölecek.
Götür bunu götür götür götür. Oo.
Akgün! Akgün! Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Öldürecektin adamı.
Yaşıyor ama değil mi?
Ya sen nasıl bir canavarsın? Lan söyleyeceğim seni babama, tamam mı? Göreceksin o zaman sen.
Ya ne gördüysen anlat Yağmur.
Nasıl bu kadar rahatsın ya?
Dokunma bana!
Ne yapacaksın? Ya bana da mı vuracaksın? O adam niye özür diliyor benden?
O adam kim sen biliyor musun Yağmur? Ha? Geçen gece mekanda kafanın üstünden böyle piu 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 diye geçen kurşunları azmettiren kansız o. Senin canına kastetti o. Bedelini ödemeden de böyle dışarıda elini kolunu sallayarak dolaşıyor. Anladın mı şimdi niye özür dilediğini senden?
İnanamıyorum ya. Kanun var, yasa var. Sen kimsin?
Suçu adamları üstlendi. Kendisi böyle dışarıda canının istediği gibi. Orası senin, burası benim. Mekan mekan dolaşıyor ya bu kansız.
Hayır ben senin içini gördüm ya. Sen böyle bir yaratık değilsin.
<laughs> Ya, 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 yanlış yerlere bakmışsın Yağmur sen ya. <laughs> Yanlış yerlere bakmışsın Yağmur. İlk vukuatımı on beş yaşında yaşadım ben, işledim. Okulda bir çocuğu komalık ettim Yağmur. Arkasından sayısız adam yaralama, silah bulundurma. Sayısını bile hatırlamadığım böyle bir sürü icraat. Sicilim var benim. Anlatabiliyor muyum kızım? Adli sicil var bende. Böylece hayatın gerçekleriyle de tanışmış oldum. Öyle. Öyle. Yani insan öğrenerek büyüyor Yağmur. Sen de büyü biraz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.